İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de nasılım? İyiyim ben de. İyiyim. P K atıyor musun?
Olur, atalım.
Atak.
Arkadaşlar çift tıklarsak sevinirim. Evet, ilaç içiyorum şu an. Hoş geldiniz.
Ay Şeyma. Şeyma Gül.
Şeyma Gül değildi, Şeyma.
Orada Gül de var ya, ona göre diyorum.
Ha, evet Gül var.
Ya adın Şeyma'dır yoksa Şeyma Gül'dür?
Şeyma.
Ha, olsun Şeyma, lap yaxşı. Benim de adım Çingiz Şeyma.
Tanıştığıma memnun oldum. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çift tıklarsak çok sevinirim. Teşekkürler.
Ay Şeyma, Türkiye'nin neresinde kalıyorsun?
İzmir.
Ha, bu gün nəsə kızlar ancaq İzmirlilər düşür benim P K'ma. Bu gün deyəsən biz İzmir, İzmir'deyiz.
Evet.
Ha. Şeyma, sen üniversitede mi okuyorsun?
Yok, okumuyorum ben. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Okumamış alim misin sen de benim kimi?
Evet.
Evet. Ha. Bekarsın yoksa evlisin?
Bekar. Evli değilim.
Düşün, düşünüyor musun evlenmek hakkında neyse? Yoksa
Ben düşünmüyorum ya. Şu an çalışıp kendime düzgün bir hayat düşünüyorum. Yani kendime ev tutmayı düşünüyorum.
bəs sizde okumamış alimlere iş var mı? Bizde var mesela. Okumamış alimler iş bulabiliyor. Sizde de bulabiliyor mu?
Basit bir şekilde buluyorum ben.
Elə bizde de basittir. Yani okuyanlar iş bulabilmiyor vallahi bizde ama okumayanlar iş bulabiliyor.
Yani okusan da aynı, okumasan da aynı yani.
Onu da düz diyorsun.
Selam aleyküm selam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir hediye atın da geçelim ya.
Yaşın yəqin ki, desəm də deməsək də bildi ki on doqquz yaşındasın.
Efendim?
Yaşın on dokuz mu?
Evet.
E, görüyor musun ben nasıl biliyorum? Ben e, bakıcıyım.
Ne güzel.
Baktırmak istiyor musun hayatına?
Yok ya. Şu an hayatım gayet iyi.
Neden? Bilmek istemiyor musun hayatta seninle sürprizler bekliyor?
Yani bilmek isterim aslında. Olur.
Bəs Allah evini tiksin, ona göre diyorum da gel senin bir falına bakayım.
Hadi bakalım bak.
Ama ne çıxacaq onu diyeceğim.
Tamam.
Bir dakika gözlə, silahımı gətirim.
Ay bismillah. Ay.
Çok heyecanlandım ya.
Həyəcanlanma, həyəcanlanma. Ne olmuş kız, sen ne tez heyecanlanıyorsun?
Ay. Hadi bakalım.
Hele elime almışım, heyecanlanmışsın.
İnşallah güzel bir şey çıkar ya.
Şimdi sen bana de net olarak neyine bakayım ben? Neye bakayım? Sana ne maraklıdır? Dostlar bir tane gül atın.
Mutlu olacağım mı?
Mutlu olacaksan mı? Mutsuz musun sen?
Yani yani hayatım güzel gidecek mi? Ona bak. Ya sevgili olarak, maddi olarak
Sevgilin, sen bana bak. Sevgilin var mı senin?
var.
Gel o sevgiliden başlayak görək o seni alacak yoksa almayacak.
Olur mu?
Bakalım mı?
Aynen. Ona bakalım.
Bir dəqiqə sizin torbuzu tikim, siz də baxın. Bana bak. Senin bu sevgilin senden yaşta böyüktür.
Yok, benimle aynı yaşıt.
Bəs burada böyük gösteriyor. O neden öyledir?
Bilmiyorum.
Başka biri seni seviyor mu?
Başka biri beni seviyor.
O senden yaşta böyük mü?
Yok, küçük.
Bu detski sat mı kız sen bu küçükleri yığmışsın başına? Pitomnik'te mi işliyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Şu an on dokuz yaşında sevgilim.
Ha. Bu on dokuz yaşında sevgilinin onda bu babasıdır. yüz faiz babası gösteriyor.
Babası. Kaç yaşında?
Ha. Bana bak, onun onun babası razı olmayacak seninle evlenmeyine. Bak,
Aa, neden?
görüyor musun? Babasından çok korkuyor o çocuk.
Efendim an-
Burada
babasından. Evet ya, bir tık korkuyor.
ha, burada biliyor musun ne gösteriyor? Senin baban sağ mı?
Benim babam sağ.
Baba siz ne diyorsunuz? Yani atan yok ha. Atanın atası sağ mı? Deden sağ mı? Deden, deden.
Babamın dedesi mi? Hayır. Sağ değil.
Annenin dedesi sağ mı?
Evet, sağ.
Bana bak, o annenin dedesi seni çok mu istiyor?
Annemin dedesi.
Görmüşsün mü o kişinin hiç yüzünü sen?
Çok değil. Gördüm.
Bak o annenin dedesi taraftan sana bir bir çocuk gelecek, elçi gelecek. Seni on, o taraftan alacaklar.
Ha, o çocuk almayacak yani.
Yok, bu çocuk seni almayacak. Bu çocuğun seni alacak o şey tərəfdən.
Annenin dədəsi tərəfdən.
Ana tüh. Gerçek çıkıyor mu harbi?
Sonra sana nə maraqlıdır? Bana başqa bir şeydir. Bu evlənməyin zadın başın bırax, başqa şeyə keçək. Sonra sana nə maraqlıdır?
Yani eve çıkabilecek miyim? Kendime bir yol çizebilecek miyim? Tek başıma mutlu olabileceğim mi?
Sen Kamran, çox sağ ol. Sen e, kiraya ev mi diyorsun? Yani özün üçün ayrıca bir ev mi tutmak istiyorsun?
Evet.
Annenden babandan ayrı mı kalmak istiyorsun? Kızım sen kayf mı arıyorsun? Bir dakika bakak görək. Burada gösteriyor ki, burada bir şey var. Bana bak. Sen burada ev bulabilirsin ama senin iki şansın, iki varyantın var. İki yolla ev bulabilirsin. Sen kendine bir heci tapmalısın.
Hı hı.
Sen kendine heci tapsan, sen getdin. İrəli, periyod. Kamran, yazın düşmüyor be atam.
Ne kadar güzel.
Həcci biliyor musun nədir? Həcci, həcci.
Hayır bilmiyorum.
Vallahi bak burada ancaq seni bana bak bir yıldan sonra, bir yıldan sonra, bir yıldan sonra çok yok burada dokuz aydan sonra sen kendine ayrı bir ev bulacaksın.
Ay. Hı.
O senin o sevdiğin çocuk var ya o o adı nedir o dümbələyin? İsmi nedir onun?
O, boş ver ismini a- söylemeye gerek yok.
Ha, məsəl üçün filan kəs.
Ha.
O filan kəslə sən orada ikinci ay, çox yox, iki ay orada xoşbəxt yaşayacaqsın.
Hı hı.
İki aydan sonra, iki aydan sonra Titanic'in gemisi, Titanic gemisi gedəcək. So, onunla da senin ürəyin istəyən hayat başlayacaq. O hər şey o çocuğun əlində açar, açar nə anahtar o çocukta.
Askere gidecek bir de.
O əskərə gedincə anahtar ondadır. Sən narahat olma, o biliyor nə yapacaq. Sen yürekten istesen o olacaq.
İnşallah.
Canı yanmışın ürəyindəndir. Görüyor musun? Senin yüreğinden keçenleri ben söylüyorum. Hissediyorum, hissediyorum. Sen çok sebirsizsin bu işte. Çok sebirsizsin.
Evet.
Onun açarı, senin açarın ondadır. Seni açsa açsa o açacak qıfılını. Sonra bir dakika. Aa, burada işler başlıyor. E? Sen bana bak.
İşə, işə, işin püf noktasında bu işe annem başlayacak girişmeye. Annen. Bak gösteriyor.
Anne.
Bak senin annen görüyor musun? Annen alemi katacak birbirine.
Aa, o cidden öyle yapıyor ha. Her şeyi birbirine katan anne.
Ha, alemi katacak birbirine.
Bir fena, bir fena.
Alemi katacak birbirine. Həmin o çocuk da əsgərlikdə olacaq.
Hı.
Aləm qarışacaq bir-birinə. Sen annenlə başlayacaksın böyük sporlar yapmağa. Sən deyəcəksən ki, dediyim dıdıqdır. Öz bildiyinin üstündə duracaksın. Gözlə, indi davamı gəliyor. Görək davamı nələr olacaq. Kələbək, bana da bakabilir misin? Bakarım kelebek. Sabırlı ol, sana da bakarım. Ha, ba, işte püf nokta.
Ay.
İşin en maraklı noktasında sen bir kızla tanış olacaksın.
Evet. Hı hı.
Bilmiyorum o var yok ama o kız olmayacak. Onun yaşı biraz çok olacak. Vallahi Mama Roz yoksa diyorum onu. Bak, görüyor musun? Parası da var.
Evet.
Bu Mama Roza sana sponsorluk yapacak. Sana arka dayak olacak. Görə işin püf noktasına. Aha. Ve ortalıkta sen yeni bir sevgili bulacaksın. Tezeden yeni bir sevgili bulacaksın. Hayat boş gedəcək orada. Yenə bir dayda. Bana bak kızım, ağlını başına topla. O evdən mevdən çıxmağın başını bırak. Vallahi uçuruma gedəcəksin sen. Sen evdən ayrı bir ev tutsan, evdən çıxıb ayrı bir evə getsən, onunla da senin hayatın puş olacaq. Vallahi bak burada iyi bir şey görmüyorum. Ancaq daydaylar çıxıyor, yaşlı adamlar çıxıyor. Sana buna bak, buna bak. Baban yaşta kişiler sana tamak salacak kızım. Sen ne yapıyorsun ya? Otur evde, ben sana meslahat görmüyorum.
Tamam.
Evden çıxma yine.
Tamam.
Bak burada gösteriyor. Burada cidden diyorum ha. Ben sen Kahin Vangan'ı tanıyor musun?
Hayır.
Sen YouTube'da yazarsın Kahin Vanga, bak gör o kimdi? O benim nenemdir.
Tamam.
Ben ben ne diyorumsa o da oluyor. Gülme yine, ben seninle ciddi konuşuyorum. Ben kızlar güləndə əsəb keçir diyorum.
Tamam.
Gülme yine.
Tamam.
Sen bana bak. Şeyda, Şeyda mı oldu adın?
Şeyma.
Şeyma, sen evde oturursun. O çocuğun başını bırak. O çocuğun anahtarı var, bir iki tane kurşunu var. Tap tap atacak, onunla da iş bitecek.
Hı.
O çocuğun kafasını bırak. Sen evde otur.
İşdi, mişdi yoxdur. Oxu, oxumamış alimlərə iş yoxdur. Sən ancaq nə işləyə bilərsin qızım? Universitet oxumamışsın. Sen ancaq dükkanda işləyə bilərsin, orada işləyə bilərsin. Burada koskoca İzmir'də seni seni yeyərlər, apararlar, ruhun da incimez.
Evet.
En güzeli evde annenin sözüne bak. Vallahi ben sen ere gitmek istiyorsun, problem yoktur. Anneni otur başa sal ki anne ben ere gitmek istiyorum. Cavan kızsın, kendine yazığın gelsin. Burada iyi bir şeyler görmedim. Bak vallahi düşersin o mama rozaların zadın eline, onunla da gittin sen.
Allah korusun.
Başka arzun dileğin var mı?
Çok teşekkür ederim.
Yəqin ki sen benim sözlerimi kulağında sırgı edeceksin. Bak benden sana demek. Ben her adamın karşısına çıkmıyorum. Bu da bir kısmettir. Senin karşına çıktım.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ederim. Sağ ol. Görüşürüz inşallah.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Sağ ol, sağ ol.